Baba. Girsene içeri.
Hoş geldin baba.
Ben ikinizden de helallik almaya geldim.
Helallik. Ne helalliği baba?
Size yaşattığım acıların telafisi yok. Biliyorum. Bu saatten sonra özür dilemek, beni affedin demek de nafile. Onu da biliyorum. Tek bir isteğim var sizden. O da hiç değilse bundan sonra kötü bir şey yaptığımı düşünmeyin. Olur mu?
Baba böyle ayaküstü olmaz. Gel oturalım şöyle.
Evet baba.
Gitmem lazım. Merve,
Baba.
evlatlarım.
Abicim dur.
Nazmi?
Abicim ne yapıyorsun Allah'ın aşkına? Ben burada iki tane manyakla mı yaşıyorum bu evde ya?
Ya tamam oğlum tamam, kusura bakma. Ne yapayım, ses duyunca çıkıp bakayım dedim. Ya senin ne işin var bu saatte dışarıda?
Acıktım. Gideyim kümese dedim, iki tane yumurta alayım da yiyeyim dedim ya. İyi misin sen?
Kabus gördüm.
E, tamam otur otur. Otur.
Ne yapıyorsunuz lan gece gece? Sucuklu partisi mi? He?
Ha gel gel sucuklu partisi gel. Kafama sıkıyordu az kalsın.
İçim hiç rahat değil be dadayla.
Ertan'ı mı diyorsun?
Abicim bitti gitti o herif patladı ya. Vallahi o patlamadan öyle kolay kolay kimse sağ çıkamaz.
Ya kardeşim ya gözlerimizle gördük.
Ya oğlum biliyorum biliyorum da işte. Ne bileyim cesedini falan görsem belki içim biraz rahatlar.
Ya abicim belki de polis buldu, hiç basına yansımadı, bitti ya.
Yani hani patlamada lime lime oldu kalanında. Balıklar yedi bitti gitti işte ya.
Ha.
Ya oğlum en azından cesedinin kıyıya falan vurması gerekmiyor mu?
Oho abicim ya, daha dün bir bugün iki. Bak vallahi beni korkutuyorsun abi. Senin bu yaptığın paranoyaklık direkt. Bak ben sana söyleyeyim, şuraya yazıyorum abi. Bir iki güne kadar onun cesedi bir yerlerden çıkar.
Ha ya attın R P G'yi bitti gitti işte ya. Sen tatlı canını niye sıkıyorsun ki?
Olsun olsun. Sen yine de yarın Şahin Göz'ü ara. Belki bir şeyler bulabilir. Sen de devre arkadaşlarından birisini ara ne olur.
İyi olur.
İyi tamam.